Arkadaşlar merhaba, Kripto Doktoru YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere piyasa şartlarının kötü olması, Bitcoin'in otuz bin civarında seyretmesi üzerine projelerde biraz yavaşlama oldu. Ee, biz de bir süredir video çekmiyorduk fakat Step App projesinde bir takım yeni gelişmeler oldu. Bu videoyu onun için çekme ihtiyacı hissettim. İsterseniz hemen anlatacaklarımıza geçelim. Ee, gördüğünüz gibi Step App projesi e, adım adım ilerlemeye devam ediyor. on bir saat önce açıkladığı üzere e, Türkçe dil desteği olacağını söylediler. Oldukça güzel bir durum bu. Özellikle Türk kullanıcılar için. E, Twitter sayfasını incelediğimizde AVAX ağındaki en aktif tokenlerden biri olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda N F T Marketplace ile ilgili bir görüntü yayınladılar. Yaklaşık otuz saniyelik bir video. Bunun arayüzünün nasıl olduğunu gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi ayakkabıları ve diğer e, N F T'leri şu, e, stake ettiğiniz tokenlerle alabileceksiniz. Burada bir video var. Twitter e, resmi kanalından isterseniz inceleyebilirsiniz. Burada zaten fiyatlar gösteriyor. E, bilgilendirmesi mevcut. E, ben bu videoyu çekme nedenim şu şekilde. E, staking sayfasına girince, şurada staking'i tıklayınca şu sayfa açılıyor. Gördüğünüz gibi Snapshot iki bitti. E, Snapshot üçün drop ticket'larını dağıtmaya başladılar. O da iki hafta sonra olacak. yedi saat önce bu aktivite bitti. iki haftalık bir drop ticket biriktirme süresi olacak. Bildiğiniz üzere daha önce Lottery bir, yani birinci çekiliş olmuştu. Orada size çıktıysa e, ayakkabı veya diğer N F T'ler, onları satın alabileceksiniz. Snapshot ikide gördüğünüz gibi e, yakında sonuçlarının açıklanacağını söylemişler. altı Haziran'da sonuçlar açıklanacakmış ve loot box'lardan bir şey çıktıysa onları satın alabileceksiniz. Umarım umarım bize çıkar. Lottery birden çıkmamıştı. Snapshot ikiden umutluyum. Gördüğünüz gibi ne kadar çok stake ederseniz, ben iki yüz yetmiş sekiz tane FitFi stake etmişim. Günde iki nokta seksen sekiz tane drop ticket hakkı veriyormuş. Hemen bunu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi beta sürümüne katılmak için bazı şartlar var. app nokta step nokta app adresine tıklayınca hemen tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada ne kadar stake ediyorsanız görebiliyorsunuz ve ne kadar F E T kazandıysanız onu da görebiliyorsunuz. Benim otuz tane referansım olmuş. Günde altmış dokuz tane F E T kazanıyormuşum. Cüzdan adresimi bağladığım için günde beş tane de buradan kazanıyorum. Günde yetmiş dokuz tane F E T kazanıyormuşum. Join the Whitelist'i tıkladığımızda gördüğünüz gibi whitelist'e katılmak için en az beş bin tane FitFi stake etmeniz gerekiyor. Cüzdanınızı şuradan bağladığınızda gördüğünüz üzere iki yüz yetmiş sekiz tane FitFi'm varmış. Buna katılmak için dört bin yedi yüz on üç tane daha alın diyor. Sonra buradan whitelist'e katılabiliyorsunuz. Ben şimdi buna aktif ayrıca bir para Vererek katılmayı düşünmüyorum. Ama elinde nakiti olan arkadaşlar beş bin tane FITFI alırsa beta sürümüne katılabilirler ve bol bol airdroplar ve denemelerden para kazanabileceklerini düşünüyorum. Bu video ile ilgili şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.